Merhabalar. Bugün Saltur mevkisinde Mavişehir bölgesinde bulunan villamızın çekimi için gelmiş bulunmaktayız. Hadi gidelim. Burası bahçemiz. Şöyle güzel düşünülmüş bir balkonumuz, geniş geniş ferah düşünülmüş bir balkonumuz var. Masa atabileceğimiz güzel böyle doğasıyla manzarasıyla bir kahve yudumlayabileceğimiz bir alanımız var. Harika düşünülmüş bir villamız. Emeği geçenlere herkese teşekkür ediyoruz. Buyurun hadi gidelim. Burası bahçemiz, geniş bir alana sahip. Buraya çiçek bahçesi olarak düşünülebilir. Burası bitki, sebze bahçesi olarak düşünülmüş. Evet, içeriye giriyoruz. Bir misafirlik olarak bir içeriye girelim. İçeriye giriş sağladığımızda burası el yıkama lavabomuz. Burası mutfağımız. Şu şekilde düşünülmüş balkonumuz. İçeriden geçiş sağlayabiliyorsunuz. Şöyle temiz hava doğasıyla beraber. Evet. Buraya bir salon olarak çekyat ya da televizyon, TV ünitesi koyabilirsiniz. Evet, burası mutfağımız. Şu şekilde buzdolabıyla beraber düşünülmüş. Üst kata çıkalım. Üst kata çıktığımızda karşımıza bir oda karşımıza çıkıyor. Şöyle bir balkonu var. Güzel temiz hava gelsin diye bir cam düşünülmüş.
Şu şekilde. Kuş cıvıltısı sesleriyle. Burası bir odamız. Üst katımızdaki odalarımızın bir tanesi. Harika desenleriyle bir kapımız var. Burası banyomuz. Duşakabiniyle beraber lüks olarak düşünülmüş. Burası diğer odamız. Diğer yatak odamız. Burası en üst katımız. Burayı teras olarak da ön balkonu açıp biraz daha aşağı indirebilirsiniz, düşünülebilir. Teras balkon olarak yapabilirsiniz. Ve içerisinde bir tane de banyomuz mevcut. Bu şekilde.